Hepinize selam arkadaşlar. Ben Abdülhamit. Bu videom Car Parking. Diğer videom ise Robber Bob iki olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bin abone olmak sizin desteğinizle bunu başarabiliriz. Ve yanımda kardeşim Tarık var. Hoş geldiniz arkadaşlar de bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün de bildiğiniz üzere Car Parking oynuyoruz. Maalesef bağlantı olmadığı için mecbur
Yanımda da kardeşim gitti.
şöyle oynayacağız artık. Tek oyunculu kapıyı dört. Şu an anneannemgildeyiz. Anneannemgilde oynuyorum.
O kapı açılmıyor oğlum.
Dur Tarık dur. Ben açarım, sen daha kerizsin. Şaka, beş milyar Nisan. Dur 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 dur. Şimdi git. Bugün iki yere falan giderim. Bilmiyorum. İşte. Öyle.
Yalnız başıma. Bu arada Car Parking adım Kayıhan. Çünkü benim iki adım var. Abdülhamit Kayıhan. Ama Kayıhan adını çok kullanmadığım için Car Parking adımı Kayıhan koydum. Kardeşim de gitti ya. Neyse. Maalesef yalnız başıma video çekeceğim.
Abi al.
Ne? O şeker, aferin. Bundan sonra abine böyle saygılı olacaksın, tamam mı lan?
Abdül. Kan dökmeyin bir yere ha. Güzel oturun.
Ee, tamam anneciğim. Arkadaşlar pardon, annemdi.
Burada değişik bir şey kokuyor burası. Ha bu merdivenin altı. Yok yok o ne kokuyor biliyor musun? Ha bu da e, şey vardı ya. Kokluyor kokluyor.
Şu an annem geri konuşuyor arkadaşlar. Ya yeter ya. Tarık düzgün yaşını ya.
Sakız.
Ton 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 sahur.
Güzel kokuyor mu pembe?
Tarık ne kalkmaz. Of. Aferin Tarık, abine bu. Abine saygılı olacaksın. Şimdi bunu yerine koy.
Boğazına kadar. Hı?
Bu arada arkadaşlar kardeşimin adı Tarık Miraç. Soyadı da Arslan, benimki de. Rahım. Kardeşim bana şeker verdi, şu an oynuyor. Oğlum burası ne? İlk defa gidiyorum. Önceki videomdan da girmedim buraya.
Erkek mi?
Çok güzel lan.
Ha korkuyorum.
Hayır hayır Tarık, buraya diyorum ben. Bak. Ne güzel yol değil mi?
Evet oğlum.
Ee,
Ne oldu? Araban neydi?
arabamı kaybettim Tarık. Şaka.
Burada burada.
Eee Tarık niye sessiz oldun?
Ege mi? İşte.
Ya böyle çıkacağım ha. Böyle çıkayım kardeş daha iyi.
Oy.
Neyse abi. Buradan gideyim. Şimdi o çiçekli yere gideyim bari. Allah.
Bu.
Şimdi de şu yere gideyim, sonra da videoyu bitireceğim falan bilmiyorum. Şu an annemle anneannem konuşuyor.
Ege mi? Ha.
Tatlı Tarık.
Tatlı. Benimki de tatlı değil. Sadece çilekli.
<laughs>
Gaza bas. Benimki sadece çikolatalı ses. O sekiz. O nasıl?
Yavaş gideyim ya, kaza falan yaparız tabii.
O nasıl hızlı gidiyor oğlum?
Oğlum mu? Tarık sen benim babam değilsin ki. <laughs> Neyse dede boş ver.
Bak.
Lan çık.
Numan Edits kanalından Numan da olsaydı güzel olurdu ama. Neyse, bir dahaki Car Parking videomda da Numan'la beraber oynarım artık. Alfabe. Alfabe yanlış, alfabe doğru. <laughs> Bir de buraya önceki videomda da gelmedim mi? Bu ne oğlum, yürüme yoluymuş. Bu ne ya? İnternet olmadığı için. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sonraki videomda görüşmek üzere ve
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.